Değerli arkadaşlar, hepinize öncelikle merhabalar. Şimdi bu videomda son 4 ay kala bazen bazı bahaneler çok fazla ayyuka çıkıyor ve bu bizim çalışmamızı engelleyebiliyor. Fakat aslında bu bahanelerin hani gerçek bir sebep olmadığını öğrenirsek çalışma tempomuz daha da artabilir ve daha olumlu, daha şevkle ders çalışabiliriz diye düşünüyorum. Bu bahaneleri böyle inceledim ben. Bana çok fazla soru geliyor Instagram'dan. Hepsini cevaplıyorum. Onları inceledim, onları analiz ettim ve şimdi birazcık da bakış açınızı değiştirmek için bu sorulara cevap aramaya, bu bahanelere cevap aramaya çalışacağım. Şimdi başlayalım, bu bahaneler neler ve çözümleri neler, neler olması lazım. Bunları yavaştan incelemeye başlayalım. Şimdi birinci bahane şu şekilde ortaya çıkıyor. Özellikle son 4 ay kala. Denemelerde yanlışım çok çıkıyor, ben başaramayacağım diyor bazı hocalarımız, bazı arkadaşlarımız. Şimdi ben tabii kendimden örnek vereyim. Ben en yüksek netlerimi sınavda yaptım. Yani ÖSYM'nin yapmış olduğu gerçek sınavda yaptım. Yani deneme çözmek şu demek değil asla. Ben bu denemeyi çözdüm, ben işte kötü geldi ve ben gerçek sınavda da bunu kesin olarak bunu yapacağım. Böyle bir şey yok. Ben işte kendim denemelerimi paylaştım. Benim son bir ay kala bile hani almış olduğum puan 80'i geçmiyordu. Hani atanmak için kendimi 85'e hedef koymuştum ve bir türlü oraya ulaşamıyordum. Fakat ben pes etmedim. Bu dedim olacak dedim ve gerçek sınavda yapmış olduğum en yüksek netleri yaptım. Genel kültür, genel yetenekte mesela hani genelde böyle 60-70 net arası gidip geliyordum. Ama sınavda 85 mi 87 mi net yaptım. Yani çünkü ÖSYM'nin soruları her zaman daha net oluyor, daha açık oluyor. Daha sonra eğitim bilimlerinde de öyle 60 neti asla geçemiyordum. Çözdüğüm 50 denemeden belki bir tanesinde, belki iki tanesinde 60 net üstü yapmışımdır. Ama sınavda 60 netin üstüne çıktım. Özellikle alanda genelde benim netlerim 50-60 net arasında çıkıyordu. Son sınava böyle bir ay kala falan 55-60 civarı çıkıyordu. Çok sadece 1-2 denemede 65 neti falan yakaladım sınava yakın bir zamana kadar. O da yani çözdüm dedim, 200'e yakın deneme çözdüm ve sadece hani 1-2 denemede öyle oldu. Ama sınavda 67.75 net yaptım. Çünkü dediğim gibi ÖSYM'nin sorduğu sorular her zaman daha net oluyor. Yani dediğim gibi denemede eğer çok yanlışınız çıkıyorsa bu önemli değil. Bu sizin moralinizi bozacak bir şey kesinlikle değil. Çünkü biz denemedeki amaç ne? Denemede iki amaç olur. Bir tanesi çözdüğün soruları daha önce biliyorsundur ve bunları tekrar etmişsindir. Tekrar ediyorsun. Diğer ikinci amaç ise yanlışlar neler? Ben mesela işte eski edebiyatta yazar eserde sıkıntı yaşıyorum. Tamam, yanlışı çok güzel tespit ettin ve bunu düzeltebilme şansım var. Yani bazen şöyle sorular da alıyorum. Yani ben daha deneme çözmeye başlamadım, işte korkuyorum tarzında, hani yanlışım çok çıkar, kendimi hazır hissetmiyorum diye. Hani bu konuya da ayrıyeten ayrı bir videoda değineceğim ama burada da biraz değineyim.
Yani ÖSYM'nin yaptığı gerçek sınavda o yanlışı çıkaracağına sınavdan önce çıkar o yanlışı. Yani o yüzden deneme çözmek önemli. Dediğim gibi denemeler kesinlikle yanlışlarınız çoksa, boşlarınız çoksa bunlara takılmayın. Yanlışlarınızı doğru bir şekilde tespit edin ve onlara çalışın. Sınavı kazanmanın bir parolası da bu denemedeki yanlışları inceleyip, analiz edip onların doğrusunu öğrenmek ve bunları tekrar etmek olduğunu ben düşünüyorum. Bu yüzden denemelerdeki yanlışlarınıza kesinlikle takılmayın. Bunlar önemli değil. Denemede yanlış çıktıkça hatta sevinin. Bu demek oluyor ki böyle bir soru sınavda çıksa ben bu soruyu yanlış yapmayacağım. Çünkü bunu öğrendim. Denemedeki yanlışlarınıza bu bakış açısıyla bakabilirsiniz. İkinci bahane nedir? İkinci bahaneye geçelim. Herkes çok çalışıyor. İşte çok görüyorum Instagram'da veya şeyde bu sorular da geldi. Herkes çok çalışıyor. Ben o kadar çalışmıyorum. Ben başaramayacağım. Bu tarzda bir bahane var. Şundan yine ben kendimden bir örnek vereyim. Ben kütüphane ders çalışıyordum ve benim bir tane çalıştığım bir arkadaşım vardı. Orada tanışmıştık. O da sınıf öğretmenliğine çalışıyordu. O da şükür sınavı kazandı ve atandı. O bana bir kere şöyle demişti. Ya demişti işte birader bak Instagram'da ben görüyorum sürekli ders çalışıyorlar. Böyle işte coğrafyadan renkli kalemle yazı yazıyorlar. Çok çalışıyorlar. Biz o kadar çalışmıyoruz diye. Ben tabii o zaman sosyal medya kullanmadığım için hiç bunları ben etkilenmiyordum. Ya dedim onlar da çalışsın biz de çalışırız yani. Biz kendimize bakalım demiştim o süre içinde ona. Aynısını yine size diyorum. Yani siz başkasının nasıl çalıştığına, kaç saat çalıştığına kesinlikle bakmayın. Yani bu sınav biraz stratejik bir sınav. Yani çok tabii yani şu demek değil. Günde 10 saat çalışan herkes kazanacak. Günde 6 saat çalışan kimse kazanamayacak. Yani bu böyle bir şey değil. Bu yüzden yani başkası çok çalışıyormuş, az çalışıyormuş, işte şöyle notlar hazırlıyormuş. Kesinlikle bunlara takılmamanız lazım sizin. Bunları tamam görüyoruz, ister istemez görüyoruz. Belki bizim psikolojimizi etkileyebilir ama yani bu onlar çok çalışıyor, ben az çalışıyorum, yapamayacağım demek değil kesinlikle. Siz sadece kendinize odaklanın. Yani başkasına odaklanmayın. Benim mesela 2 ay önce alandan 20 yanlışım çıkıyorsa, şu anda 15 yanlışım çıkıyorsa bu iyi bir aşamadır. Yani başkası alandan 10 yanlış çıkarıyorsa ben kötü değilim demek değildir. Siz sadece kendinizi kendinizle kıyaslayın. Yani başkasına çok fazla bakarsanız bu sizin gerçekten psikolojinizi olumsuz yönde etkiler. Bu önemli değil. Mesela ben Türkiye genel denemelerinin sınavına girdim. Yaklaşık 50-60 kişi katılıyordu o sınavlara ve ben genelde 5. 6. 7. oluyordum. Yani 50 kişinin katıldığı sınavda sadece.
Ama gerçek sınavda işte 3. oldum. Yani o yüzden ya şu anki durum kesinlikle önemli değil. Başkaları nasıl çalışmış, nasıl çalışmamış bunlar önemli değil. Siz sadece kendinize bakın ve kendinizin hangi aşamada olduğunuzu, nelere başardığınızı, yani bundan 4 ay önce neredeydiniz, şimdi neredesiniz eminim büyük bir ilerleme kaydetmişsinizdir. Önemli olan bu. Başkasının nasıl çalıştığı kesinlikle önemli değil. Sonraki bahaneler, ona bakalım. Kpss rehberlik videoları izliyorum. Ben bunları yapmıyorum. Başaramayacağım. Bu tarzda da bir bahane ileri sürülebiliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ben de mesela kendim rehberlik videoları hazırlıyorum. Mesela dedim ki işte en az 100 deneme çözün. Yani ben 200'e yakın çözdüm. Sizin hedefiniz en az 100 deneme olsun şeklinde. Ama bu yani şu demek değil yani. 130 tane deneme çözen herkes bu sınavı kazanacak. 60 tane deneme çözen kimse bu sınavı kazanamayacak. Yani böyle bir şey yok. Yani size bu izlediğiniz videolardan kendinize uygun olan neyse bunu almanız. Mesela ben de videolar izliyordum. Mesela bir Pomodoro tekniği var. İşte nasıl bu Pomodoro tekniği? İşte 20 dakika ders çalışıyorsun, 5 dakika ara veriyorsun. 20 dakika ders çalışıyorsun, 5 dakika ara veriyorsun. Şimdi ben bunu izleyip tamam ben bunu uygulayayım demedim. Çünkü neden? Ben zaten normalde oturduğum zaman 50 dakika ders çalışabiliyorum aralıksız. Yani benim bunu uygulamama gerek yok. Veya işte şöyle denemelerdeki yanlışlarınızı işte kesip bir deftere yapıştırın deniliyordu. Ben bunu uyguladım ilk başlarda fakat yani bir süre sonra o kadar çok yoruldum ki zaten benim el işim kuvvetli değil. Yani o denemede zaten bir alanda işte 75 soruda işte 15 yanlış çıkıyor. İşte 2 boş oluyor. 17 tane denemeyi kes, onları işte tutkalla deftere yapıştır. Çok yoruldum ve bunu sürdürmedim. Yani sizin de yani o söylenilen her şeyi yapmanıza gerek yok yani. Yani ben en az 100 deneme çözmelisiniz dediğim zaman siz 80'de kaldığınız zaman yani bu sınavda olmayacak, başaramayacağım anlamına gelmiyor. Yani sizin kendi çalışma düzeninize, hani kaç saat çalışabiliyorsunuz, bunlara bağlı etkenler değişebilir. O yüzden birinin anlattığı videolardaki şeyi ben yapmadım diye bu sınavı kazanamayacağım demek değildir bu. Siz kendi içinizde bunları gözden geçirin. Bunun faydalı olduğunu düşünüyorum diyorsanız bunları uygulamaya çalışın. Yani kimi de mesela işte o kesme işini yapmış ve gayet de başarılı olmuş. Yani bu ona hitap etmiş. Size ne hitap ediyorsa, ne kolayınıza geliyorsa bunları seçin ve bunları uygulayın. Herkesin yani her söylediğini yapmak zorunda değilsiniz. Siz kendinize bunlardan bir yol haritası hazırlayıp bu yol haritasına uygun şekilde ilerlemeniz lazım.
Şimdi bunu da geçtik. Bir başka bahane, virüs yüzünden sürekli evdeyim, kütüphane yok, kütüphaneye gidemiyorum, konsantre olamıyorum. İşte bu yüzden başaramayacağım galiba. Tabii bu virüs gerçekten illet bir şey. Ben de öyle sürekli evdeyim. Tabii ki insanın psikolojisini etkiliyor. Tabii bu saydığım şeyler arasında belki izleyenler arasında hani yakını bu hastalığa yakalananlar vardır, kaybedenler vardır. Hani o yüzden böyle bir şey varsa böyle bir şey olanlara başsağlığı diliyorum. Yakalanan varsa yani çoğu kişi atlatıyor. İnşallah onlar da atlatacaktır. Bunun haricinde, bu dediklerim haricinde hani kütüphaneye gidememek ve evde ders çalışmak zorunda kalmak ve bunu başaramayanlar için söylüyorum. Şimdi şöyle bir şey var, böyle futbol maçlarında mesela hava çok yağmurlu olur, saha çok kötü olur. Bir takım kazanır ve kaybeden takım der ki saha çok kötüydü. Ama halbuki yani bu maçı kazanan kişi de aynı şartlarda maç yaptı, değil mi? Böyle bir şey var. O yüzden şöyle düşünmeniz lazım. Herkes bu şartlarda. Herkes kütüphaneye gidemiyor. Herkes mecburen evinde çalışıyor. Tabii kişiler arasında farklılıklar olabilir. Kiminin evdeki çalışma düzeni, sessizliği, ortamı daha uygundur. Kiminin uygun değildir. Fakat bunu biz yine avantaja çevirebiliriz. Yani bunu yine biz düzeltebiliriz. Mesela çok gürültü oluyorsa insanlar atıyorum evinizde akşam 12 ile sabah 5 arası uyuyorsa siz o zaman o sessiz olduğu ortamda ders çalışın. Yani siz mesela gece uyumayın, o saatte ders çalışın. Daha sonra kısa bir uykuyla, 5 saatlik bir uykuyla çok fazla geç kalkmadan da uyanın ve en azından o sürede de bir deneme çözebilirsiniz, bir tekrar yapabilirsiniz. Yani demek istediğim şu, eğer evinizde olumsuz bir ortam varsa yine bunu hani mümkün olduğunca yapabilecek seviyeye getirmelisiniz. Çok gürültü oluyorsa gürültü olmayan vakitlerde çalışmalısınız. Ona göre çalışacağınız konuyu, denemeyi, soru bankasını, tekrarlarınızı o saate göre denk getirmelisiniz. Ve bunu gerçekten herkes yapabilir, bunu uygulayabilir. O yüzden bu kesinlikle sizin için bir bahane olmasın. Şartları siz bulunduğunuz duruma göre düzeltmelisiniz. Buna göre ayarlamalısınız. Bunu da yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz ve herkesin de yapabileceğini düşünüyorum. Geldik son bahanemize. Ya bu sene olmazsa, hani daha önce de girdim sınava veya ilk defa giriyorum ama benim bu sene kazanmaya çok ihtiyacım var. Çok tedirgin oluyorum. Galiba başaramayacağım. Bu tedirgin olduğum için ders çalışamıyorum gibi bahaneler olabiliyor. Şimdi bunu da şöyle atlatabiliriz. Bu sınav öncelikle bir ölüm kalım meselesi değil. Tamam, anlıyorum. Çoğu insan için gerçekten hani memuriyete girmek, devlette öğretmen olmak olmazsa olmaz, şartlar bunu gerektiriyor. Biliyorum, anlıyorum. Fakat dışarıda çok fazla imkan var. Yani tamam, devlette olmadı ama özel sektörde de çalışılabilir. Orada kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani farklı işler yapılabilir. Yani demek istediğim şu, hani bunları yapın diye söylemiyorum. Bu sınavın bir ölüm kalım mücadelesi olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Yani bu sınav olmazsa ben biterim. Öyle bir şey yok yani. Her türlü insan farklı işlerde de çalışır, özel sektörde de öğretmenlik yapabilir, farklı alanlarda atılabilir. Yani bu sınav kesinlikle ölüm kalım savaşı değil. Bu sınav olmazsa tamam üzüleceğiz. Hani bir süre belki bunun etkisinden çıkamayacağız ama daha sonra normal yaşamımıza döneceğiz. Bu yüzden bu sınav bir ölüm kalım meselesi değil. Yani bu olayı şu anda düşünmememiz lazım. Zaten siz eğer bu sınavın bir ölüm kalım mücadelesi olmadığına inanırsanız, yani o çünkü öyle, yani bu sınavı yapamazsam her şey bitecek düşüncesiyle çok iyi çalışmış olsanız, her şeyi çok iyi yapmış olsanız bile o sınav anında inanın o kaygıdan dolayı bazı şeyleri unutabilirsiniz. O yüzden bu sınavın bir ölüm kalım meselesi olmadığına kendinizi bir şekilde inandırmanız lazım. Bu şekilde kaygı seviyesi daha da düşecek ve yani o sınava girdiğiniz zaman daha rahat olacaksınız. Ben böyle belki hani diyorum ya, denemelerde daha çok yanlış yapıyorum. Sınavda en çok netlerimi yakaladım. Belki de ben böyle düşündüğüm için. Çünkü ben hala iş arıyordum. Sınava girmeden önce işte ücretli öğretmenlik başvuruları yaptım. Özel sektöre başvurular yaptım. Hani ben bu sınavı ölüm kalım meselesi olarak görmedim. Dedim ki sınav olmazsa da özel sektörde çalışırım. Bunun mücadelesini verdim. Bu yüzden belki de ben o sınava çok rahat bir şekilde girdim. Belki de bu yüzden o sınavda bu netleri yakaladım. Bu da yüksek bir ihtimal. O yüzden burası çok önemli. Bu sınavın bir ölüm kalım mücadelesi olmadığına inanmanız, kendinizi inandırmanız lazım. Bu sayede kaygı düşer ve şu andan sınava daha 4 ay var ve zaten hani bu olayı da çok fazla düşünmemeniz lazım. Sınava yakın yine bu konuları konuşuruz. Demek istediğim şu, çok fazla sınav anını düşünmeyin, olmazsa ne olur diye düşünmeyin. Benim dediğim tarzda düşünürseniz elbet bu ders çalışmanıza da sınav anında kaygı seviyenizin daha düşük olmasına katkı sağlayacak ve netlerinizin artmasına katkı sağlayacak. Bu düşünce tarzında düşünürseniz. Yani işte 5 tane bahane sıraladım. Yani bu problemleri de bu tarz bakış açısıyla görürseniz eminim ki daha da netleriniz de artar, daha da başarılı olursunuz, hayata daha da pozitif bakarsınız, ders çalışmaktan da daha fazla zevk alırsınız diye düşünüyorum. Uzun bir video oldu. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese başarılar dilerim.